Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Lottie React Native kütüphanesini kullanarak genellikle sosyal medyalarda gördüğümüz bu güzel beğenme animasyonu yapmak istiyorum. Bu şekilde. Hemen başlayalım. Burada ben de Expo kullanarak oluşturduğum React Native projem var ve onu iOS'te çalıştırdım. İlk önce app.js dosyasını açalım ve buradaki her şeyi silip basit bir komponent oluşturalım. Export default function app ve buradan şimdilik bir yazı döndürelim. Tabii ilk önce text komponenti import etmemiz lazım. From React Native. Bu şekilde yazı buraya gelecek. Şimdi ilk önce bir liste yapalım, bir flat list yapalım kartları göstermek için. İlk önce bir komponent, yeni bir komponent oluşturalım. Card diye. Ve buradan yine bir yazı döndürelim. İçinde card yazalım. Şimdi bu card komponenti birden fazla göstermek için, yani bir liste olarak göstermek için flat list komponenti kullanacağız React Native'den. Hemen bunu import edelim ve burada kullanmaya başlayalım. Tabii ilk önce data diye bir prop alması lazım. Bu data bizim liste olacak. Şimdilik sadece 5 elemanlı bir liste oluşturalım bu şekilde. Sonra burada başka bir prop alacak, render item, itemları göstermek için. Ve buradan item'ı getirebiliriz. Ve onları bir kart olarak gösterebiliriz bu şekilde. Göreceksiniz artık burada bir liste var ve içinde 5 tane eleman var. Kart kart gösteriyor. Bir de key extractor prop'u vermemiz gerekiyor bir key göstermek için. Şimdilik item'ın kendisini döndürelim bu şekilde. Çünkü burada 1, 2 bunlar unique olduğu için onu bir key olarak kullanabiliriz. Şimdi kartın style'ını ayarlayalım. İlk önce buradan view komponenti getirelim. Ve buna style verebiliriz ama şimdi evet, burada bir card yazalım. Buna da style verebiliriz burada. Flex 1 verelim. Sonra bir yükseklik verelim. Bir height verelim. 280. Bir de background color light gray yapalım şimdilik. Evet, bu şekilde kartlarımız oldu. Bir de margin verelim. Margin horizontal 16 ve margin vertical 8. Bu şekilde bir kart listesi oluşturduk. Bu arada radius da verebiliriz.
12 olsun. Bu şekilde. Şimdi bu liste bu notch'ın altında ve bu indicator'ın altına girmesin diye Safe Area View kullanacağız. Hemen onu indirelim. Buradan yeni bir tab oluşturalım ve expo install react native safe area context. Hemen bunu indirelim. Ve artık onu kullanabiliriz. Hemen buraya gelelim. Tabii bunu default olarak export etmeyelim çünkü bir tane provider oluşturmamız gerekiyor. Export default app provider ve buradan return safe area provider ve bunun içinde app'ı gösterebiliriz. Bu şekilde bakalım, burada bir function yazmamız lazım. Buraya gelip reload yapalım. Ve artık Safe Area Context'i kullanabiliriz. Hemen yine buradan, yani Safe Area Provider'dan sonra use Safe Area Insets. Bu bize yukarıdan ve aşağıdan ne kadar bırakmamız gerektiğini gösterecek. Hemen burada const insets eşittir ve bu hook'u çağıralım. Şimdi insets içinde top ve bottom, right, left var. Biz top ve bottom'ları almamız gerekiyor. Hemen burada content container style eşittir padding top eşittir insets dot top ve padding bottom insets nokta bottom yapalım. Bu şekilde artık buradan boşluk bırakacak ve aşağıdan yine boşluk bırakacak. Şimdi sadece insets top ve bottom değil, bir de artı 16, çünkü biz yanlardan 16 boşluk bırakıyoruz. Onun için buradan da 16 verebiliriz bu şekilde. Artık bu şekilde listemiz oluşturuldu. Buradaki rengi değiştirelim, biraz açalım. Bu şekilde daha iyi. Şimdi artık double click üzerinde çalışmaya başlayabiliriz. Tabii buradaki view bir touchable içine almamız gerekiyor. Touchable without feedback kullanacağız. Buradan import edelim. Touchable without feedback. Hemen bunu alıp ve burada gösterelim. Artık buna tıkladığımızda, yani card'a tıkladığımızda hemen on press verelim. Bir alert gösterelim şimdilik. Bu fonksiyon çağrılacak. Buraya tıkladığımızda artık bu alert gösterilecek. İlk önce buraya bir click handler oluşturalım. Handle press, bir use callback kullanalım. Tabii use callback React'ten import etmemiz lazım.
Ve burayı tıkladığımızda, yani button'a tıkladığımızda şu handle press'i çağırmamız gerekiyor. Sonra bir state oluşturmamız gerekiyor. İçinde press count, yani tıklama sayısını koymamız lazım. Hemen buraya koyalım. Press count, set press count eşittir use state ve default olarak 0 olması lazım. Bu şekilde. Sonra burayı tıkladığımızda, yani handle press içinde set press count çağırmamız gerekiyor ve onu arttırmamız gerekiyor. Yani prev eşittir prev artı 1, bu şekilde press count'u arttırmamız lazım. Sonra bir tane use effect çağırmamız lazım. Bir use effect oluşturmamız lazım burada. Ve içinde press count'u, yani içinde press count kullanmamız lazım. Burada bir check yapmamız lazım. If press count eşittir 0, hemen döndüreceğiz. Hiçbir şey yapmayacağız. If press count eşittir 1, burada bir set timeout kullanmamız lazım. Set timeout 200 diyelim. Burada 200 milisaniyeden sonra bir tıklama daha gelmediyse press count'u sıfırlamamız lazım. Yani burada set press count 0 bu şekilde. Ve burada bize bir unsubscriber geliyor. Onu hemen alalım. Unsub eşittir ve buradan döndürmemiz lazım. Return clear timeout ve unsub'ı vermemiz lazım bu şekilde. Ve press count 2 ise, yani burada if press count 2 ya da daha fazlası, hemen burada yazabiliriz. Yani 0 değilse, 1 değilse burada handle, yeni bir handle double press, yeni bir fonksiyon oluşturmamız lazım. Use callback kullanalım. Ve bunu alıp burada kullanmamız lazım. 0 değilse, 1 değilse, yani 2, 3, 4, tabii 2 olması lazım. Hemen bunu burada çağırmamız lazım. Şu şekilde şu fonksiyonu çağıralım. Ve ondan önce yine set press count'ı sıfırlamamız lazım. Yani buraya gelip set press count yine 0 yapmamız lazım. Bu şekilde bir efekt oluşturduk. Aslında burada yaptığımız şey çok basit. Press count 0 ise hemen döndürüyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Press count 1 ise Biraz bekleyeceğiz. Bir tıklama daha gelmediyse yine onu sıfırlamamız lazım. Yani set press count sıfır yapmamız lazım. 2 ise, yani bir press count 2'ye eşit ise burada set handle double press bu fonksiyonu çağırıyoruz ve yine press count'u sıfırlıyoruz. Şimdi double press olduğunda hemen burada bir alert gösterelim. Artık buraya gelebiliriz. Buraya ilk tıklamada hiçbir şey olmayacak. İkinci tıklamada double press çağırıyor. Hemen burada press count'u da gösterelim. Artık buraya tıkladığımda 1 olacak. Aslında biraz bekleyip bir daha 0 olması lazım ama olmuyor. Bakalım. Aslında hata burada, bunu bir fonksiyon olarak döndürmemiz lazım. Bu bir use effect clear fonksiyonu bir fonksiyon olarak olması lazım. Şimdi yine deneyelim. Buraya gelip reload yapalım. Sonra tıklayalım. 1 oluyor, sonra yine 0 oluyor. Hemen arda arda iki tık yaparsak bu alert gösterilecek. Şimdi artık animasyon üzerinde çalışmaya başlayabiliriz. Tabii animasyonu yapmak için React Native Lottie diye bir kütüphane kullanacağız. Hemen bunu indirelim. Tabii burada nasıl indirileceğini yazıyor. Tabii normal React Native projeniz varsa yarn add ya da npm install yapmanız gerekiyor. Sonra pod install iOS üzerinde çalışsın diye pod install çağırmanız gerekiyor. Ben Expo kullandığım için hemen buraya gelip Expo install React Native Lottie bu şekilde indirebilirim. Ve artık onu kullanmaya başlayabilirim. Tabii onu kullanmak için ilk önce bir animasyon bulmamız lazım. Burada lottifiles.com diye bir site var. Burada aslında istediğiniz animasyonu arayabilirsiniz bu şekilde. Ve bu şekilde animasyonlar gösterecek. Tabii bunları indirebilirsiniz, sonra kullanabilirsiniz. İstediğiniz animasyonu seçebilirsiniz buradan. Bu şekilde. Ve buradan download button'dan Lottie JSON olarak indirebilirsiniz. Ve tabii ilk önce giriş yapmanız gerekiyor. İndirip kullanmaya başlayabilirsiniz. Burada bende bir tane file var zaten. Onu kullanacağım. Tabii bu file'ı buradan indirdim. Yalnız şimdi giriş yapmak istemiyorum. Onun için daha önce indirdiğim file'ı kullanmak istiyorum. Buraya gelip bunu buraya atalım. Assets folder'ın içinde ve ilk önce buna rename like yapalım. Like.json. Şimdi artık buraya gelip import, hatta nasıl kullanıldığını hemen buradan bakalım. Bu şekilde import Lottie view ve sonra ona ref olarak ve source vermemiz gerekiyor.
Burada getirelim. Ve aslında biz burada text yerinde şu Lottie view göstermek istiyoruz. Hemen source verelim. Eşittir require asset like nokta json bu şekilde. Aslında biz yanlış React Native Lottie diye bir kütüphane indirdik. Aslında Lottie React Native indirmemiz gerekiyor. Hemen buraya gelip expo install Lottie React Native. Şimdi buraya gelip reload yapabiliriz. Ve artık animasyon gelmiş olması gerekiyor. Şimdi artık buraya gelip şu Lottie View'dan reference alabiliriz. Buraya gelip bir referans oluşturalım. Const ref eşittir use ref from React. Tabi buradan import etmemiz lazım. Sonra buraya gelip Lottie View ref eşittir referansı alabiliriz bu şekilde. Ve burada ref.current.play fonksiyonu çağıralım. Evet, artık buraya handle double press yaptığımızda şu animasyon çalıştırılacak. Aslında biz loop yapsın istemiyoruz. Onun için yani sadece tek bir kere çalışsın istiyoruz. Onun için burada Lottie View içinde loop eşittir false prop'u verebiliriz. Şimdi buraya gelip reload yapalım. Artık buraya çift tık yaptığımızda bu şekilde bir animasyon çıkacak. Evet, bu video bu kadar. Umarım basit ve faydalı olmuştur. Aklınızda takılan bir şey varsa yorumlarda bırakabilirsiniz. Görüşmek üzere.